Tadımız tuzumuz kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere kek ve kurabiye tarifleri vereceğim. Öncelikle harika böyle kakaolu, portakal aromalı yumuşacık bir kek tarifim olacak. Bayılacaksınız. Öncelikle dört adet yumurta ve bir su bardağı şekeri çırpma kabımın içerisine ekliyorum ve şeker tamamen eriyene kadar mikserin en yüksek devirinde çırpıyorum. Yumurta ve şeker güzelce çırpıldıktan sonra bu şekilde kabarıyorlar. Bakın. Şekerin eriyip erimediğini anlamak için şöyle bir dokunup eğer elinize şeker pütürtüleri gelmiyorsa tamamdır. Harika bir şekilde çırptık. Rengi de gayet güzel açılmış zaten. bir su bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı süt ilave ediyoruz. iki yüz mililitrelik bardak kullanıyoruz bu tarifte. Süt ve yağı da ekledikten sonra bir adet portakalın suyunu sıktım. Artı bir adet portakalın kabuğunu rendeledim. Rendenin küçük gözüyle bunu da ekliyoruz. Harika yakıştı arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi deneyin. Portakal yerine limon da kullanabilirsiniz. Limon da gayet yakışacaktır. Şöyle güzelce bir mikserin düşük devirinde çırptım. Şimdi içerisine iki su bardağı un, üç tepeli yemek kaşığı kakao ekleyeceğim ve bir paket kabartma tozu. Kıvamına baktıktan sonra yarım su bardağı daha un ekleme kararı aldım ve toplamda iki buçuk su bardağı un, üç tepeleme yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu kullandım. Vanilya eklemenize gerek yok. Portakalın aroması gayet yeterli ve güzel arkadaşlar. Fırınımı önceden alt üst ayarda yüz seksen derecede ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğiz. E, tarif boyunca iki yüz mililitrelik bardak kullandım. Sıvıları ve unları e, iki yüz mililitrelik bardak ile döktüm. Malzeme listesini ve kullanmış olduğum ölçülerin tamamını açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Fırınımızı önceden ısıttık. Artı ön hazırlık yapmanız gereken bir diğer durumda arkadaşlar e, kalıp. Kalıbı mutlaka bir katı yağ ile yağlayın. İster tereyağı ister margarin. Bu çok önemli. Dilediğiniz gibi bir kalıp kullanabilirsiniz. İstediğiniz kalıbı. Kalıbınız çok kalitesiz olabilir ama mutlaka bu şekilde katı yağ ile yağlayıp kakaolu kek yapıyorsanız kakao ile, sade kek yapıyorsanız un ile her tarafına gelecek şekilde katı yağ sürdükten sonra bu şekilde arkadaşlar yayın. Asla yapışma olmaz. Kekiniz kalıptan çok kolay bir şekilde çıkar. Söylemiş olduğum gibi kalıbın kalitesinin hiç önemi yok. Yeter ki güzelce yağlayın ve unlayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar unu vesaire ekledikten sonra, un, kakao ekledikten sonra spatula kullanıyorum. Çırpma, e, çırpabilirsiniz. E, spatula da kullanabilirsiniz ama çırp, eğer e, makineniz ile çırpacak olursanız mikserin en düşük devirinde, yani bir e, derecesinde çırpın.
Kekimizin kıvamı gayet güzel oldu. Bu arada kullanmış olduğunuz portakalın su miktarı hani az olabilir, çok olabilir. Un miktarını etkiler ama çok fazla etki etmez. Siz yine de iki buçuk su bardağı unu kullanmanızı tavsiye ederim. Yağlanmış ve kakao ile unlanmış kalıbıma kek harcımı bekletmeden döküyorum ve önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz seksen derecede ısınmış olan fırına gönderiyorum. İlk kırk beş dakika açmayın arkadaşlar. kırk beş dakikadan önce bu kekiniz pişmez. Böyle bir kalıba döktüyseniz. E, kap, güzelce kabardıktan sonra, güzelce mis gibi kokular geldikten sonra bir kürdan testi veya bir bıçak ile içerisini test edebilirsiniz. Eğer ki, e, bulaşmıyorsa kürdanınıza kekiniz pişmiş demektir. Şimdi harika bir un kurabiyesi yapacağız. Bunun için üç yüz gram ben sade yağ kullandım. Sade yağ yerine tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Sade yağ ile yapacağınız kurabiyeler çok daha kıyır kıyır, güzel ve lezzetli olacaktır. Bu tarifim tam bir böyle un, pastanelerden almış olduğunuz ünlü o un kurabiyelerin lezzetinde oluyor. Bir çay bardağı ayçiçek yağı ekledim. Bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişasta, iki yemek kaşığı sirke. Ben üzüm sirkesi kullandım, elma sirkesi de olur. Bir çay bardağı badem unu, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, fazla eklemeyin. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi şöyle güzelce bir karıştırıp yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Şimdi ben sade yağ kullandım. Sade yağ dediğimiz arkadaşlar tereyağının suyundan, sütünden böyle arındırılmış saf olan yağ. En böyle kaliteli, güzel, sağlıklı yağ türüdür arkadaşlar. Bunun yerine margarin veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama mutlaka arkadaşlar un miktarında oynamalar yapar. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş un ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Hamurun kıvamını sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bu şekilde yavaş yavaş un dökerek hamuru yoğuruyorum. Böyle ele yapışmayan, yumuşak dokulu bir kurabiye hamuru olacak. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. iki yüz mililitrelik bardak ile. Bu tarif boyunca iki yüz mililitrelik su bardağı ve yüz yirmi beş mililitrelik çay bardağı kullandım. Malzemeler kıs-, e, malzemelerin hepsini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yorumlara malzeme listesini eğer ben ekleyemeden sizler izler ve yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Bazen gecikebiliyor. E, tarif yüklendikten sonra malzeme listesini yazıyorum çoğu zaman.
Evet, hamurumun kıvamı muhteşem. Artık yapım aşamasına geçebilirim. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz bu hamurla. Klasik bir un kurabiyesi şeklini verebilirsiniz. Ben, e, yıldız ucu olan bu, e, krema sıkma ucunu kullandım. Bir tepsini, bir tepsiyi bu şekilde yapacağım. Bir tepsiyi de böyle kare kare keserek yapacağım. E, tamamen arzuya kalmış. Böyle istediğiniz şekli verebilirsiniz. Direkt böyle, e, yuvarlak yapıp o şekilde de tepsiye dizebilirsiniz. Hepsi olur arkadaşlar. Şimdi sizlere önemli bir püf noktası ver-, vereceğim. Eğer böyle kurabiyelerinizi pişiriyorsunuz ve kurabiyelerde dağılma vesaire oluyorsa, işte koyduğunuz gibi çıkmıyorsa arkadaşlar soğuk fırına sokmayın kurabiyeyi asla. Önceden alt üst ayarda yüz yetmiş derecede fırınınızı ısıtın. Tamamen ısınmış olan fırına sürün. Kurabiyeleriniz hafif pembeleşene kadar pişirin. Isınmış olan fırına kurabiyelerinizi sürerseniz asla dağılma vesaire olmaz. Koymuş olduğunuz gibi çıkar arkadaşlar. Bir diğer, e, hamurumu da, kalan hamurumu da, e, kare formda keseceğim. Söylemiş olduğum gibi klasik un kurabiyesi şekli verebilirsiniz. Yuvarlak yapabilirsiniz. Şekli tamamen size kalmış. Ağızda böyle eriyen, dağılan harika bir kurabiye tarifidir. Eğer ki badem unu kullanmak istemezseniz bunun yerine, e, fındık parçaları, ceviz parçaları, badem parçaları gibi, e, bir çay bardağı, e, iç koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fırından kurabiyelerim, e, tu-, e, un kurabiyelerim pişerken ben bir yandan da tuzlu kurabiye yapacağım. Fırını çalıştırmışken bu kek, kurabiye hepsini yapayım dedim. Arda arda pişirdim arkadaşlar. E, tuzlu kurabiyemiz için yüz elli gram sade yağı, bir çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Sade yağ yerine margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz tabii ki. E, bir buçuk yemek kaşığı üzüm sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi de olur. Bu da harika oluyor. Tadına bayılacaksınız. Bir yemek kaşığı yoğurt. Kolay şekil verebilmek için yoğurt önemli. Bir yemek kaşığı pudra şekeri harika bir lezzet katıyor. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz. Tuzlu bir kurabiye. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Bir adet yumurtanın beyazı içine, sarısı yüzeyi için. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Öncelikle bu karışımı şöyle güzelce bir karıştıracağım ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. İlk etapta üç su bardağı un kullandım. Artı bir bardak daha kullandım. Toplamda dört su bardağı un gitti bu tarifime de. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyiniz. Sade yağ kullanmış olduğum için sizler margarin veya tereyağı kullanırsanız un miktarında oynamalar olabilir. Daha az veya daha çok gidebilir. Lütfen yavaş yavaş un dök-, dökerek ekleyin. Hamurun kıvamını sizlere göstereceğim. Hamur toparlanacak, ele yapışmayan, güzel şekil alabilen bir kurabiye olmalı. Ee, yavaş yavaş ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ee, hamur, kurabiye hamuru çok fazla yoğrulmayı sevmez. Hamur toparlandıktan sonra yoğurmayı bırakın. Un dökmeye devam ediyorum. Yavaş yavaş, kontrollü bir şekilde.
Bu kurabiye ve kekler asla bayatlamaz arkadaşlar. Güzel bir saklama kabının içerisine koyarsanız veya güzelce bir kabın içerisine koyduktan sonra yüzeyini e, streç film ile kapatırsanız kek zaten durdukça lezzetlenen bir lezzet. E, kurabiyeler de böyle hava almazsa arkadaşlar aylarca dahi saklayabilirsiniz. Dilerseniz buzluğa atın. Ama bir kavanoza koyup kaldırın arkadaşlar. Çayın kahvenin yanına gerçekten muhteşem oluyor. E, ben fırını hemen kullanacağım için sıcak sıcakken pişmiş olan kurabiyelerimi servis tabağına yerleştiriyorum. Normalde asla sıcakken kurabiyelere dokunmayın. Hemen böyle dağılmaya müsait bir kurabiye. Ama ben bu tepsiyi kullanacağım için hemen böyle sıcak sıcakken servis tabağına aldım ve ikinci postayı fırınladım. Şimdi tuzlu kurabiyelerin şeklini vereceğim. Tuzlu kurabiyeleri de dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlak yuvarlak, mini böyle misket büyüklüğünde yuvarlaklar yapıp pişirebilirsiniz. Dilerseniz e, ay şeklinde yapabilirsiniz. Yani e, bir sürü tuzlu kurabiye çeşitleri var. Pastanelerde görmüş olduğunuz gibi o şekillere verebilirsiniz. Ben e, çubuk şeklini vermek istedim. Bu şekilde e, iki yağlı kağıt arasında hamuru açtım. E, inceliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben ince tercih ettim. E, dilerseniz bir bıçak yardımı ile veya dilerseniz benim gibi patates doğrama e, spatulası ile keserek daha güzel şekilli bir e, çubuklar elde edebilirsiniz. Hemen un kurabiyelerim fırından çıktıktan sonra tuzlu kurabiyelerimi de atacağım. Bu şekilde hepsini yaptım arkadaşlar. Aynı şekilde bütün tepsiyi doldurdum. Üzerlerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Ve ben çörek otu serptim. Serpmek zorunda değilsiniz. Çörek otu veya susam, dilediğiniz bir şey serpebilirsiniz. Çörek otunu da serpince tadını ben şeye çok benzettim. Bizim Maraş çöreği olur. Ona gerçekten çok güzel, çok benzedi. Sade yağ ile de yaptığımız için böyle kıyır kıyır harika bir lezzet oldu. Mutlaka deneyin, çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Fırına gönderdim. Alt üst ayarda yüz yetmiş derecede güzelce kızarana kadar tuzlu kurabiyelerimi de pişirdim. Kekim, ondan sonra un kurabiyem ve tuzlu kurabiyelerim hazır. Portakallı kakaolu kek bir efsane oldu arkadaşlar. Bayılacaksınız. Gerçekten mutlaka deneyin. Üzerini bir çikolata sosu ile süsledim ve e, portakal dilimleriyle süsledim. İç dokusu inanılmaz nemli ve güzel. E, mutlaka deneyin arkadaşlar. E, kakao ve portakal o kadar çok güzel yakıştı ki. E, söylemiş olduğum gibi portakal yerine limon da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok yakışır. Şimdi o dokusunu, yumuşaklığını da göstermek istiyorum ama doğru açıyı ve ışığı bulamadığım için şöyle balkondaydım, mutfağa geçirdim. Burada da biraz karanlık görünüyor ama böyle dokusunu yakından sizlere şimdi göstereceğim.
Çok nemli, yumuşacık bir kek. Bu kek dinlendikçe daha da güzel olur. Bakın arkadaşlar, yumuşacık, harika bir dokusu vardı ve lezzeti de müthişti. Mutlaka deneyin diyorum. Tuzlu kurabiyelerim de fırından çıktı. Bu şekilde güzelce alt üstü kızarana kadar pişirelim. Kıyır kıyır harika bir lezzet oldu. Bunu da mutlaka deneyin. Kavanozlara koyun. Aylarca kalsa bayatlamaz. Durdukça güzelleşir. Hemen bir servis tabağına alıyorum. Üzerinde streçleyip o şekilde saklayacağım. Tuzlu kurabiyelerim bu şekilde hazır. Un kurabiyelerim görmüş olduğunuz gibi şekli hiç bozulmadan çok güzel bir şekilde pişti. Sizlere o dokusunu göstermek için bakın arkadaşlar nasıl dağılıyor. Yani böyle orijinal, en iyi kalitedeki un kurabiyesi lezzetinde oldu. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sizler de bu tarifleri dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.